Sevgili takipçileri, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir patlıcan yemeği tarifim var arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Gerçekten çok lezzetli ve çok harika bir yemek. Et olmadan, tavuk olmadan harika bir yemek hazırlayabilirsiniz. Patlıcanlarımız 2 tane büyük boy patlıcan kullanıyorum. Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyalım ve halka halka doğrayalım. Bir kasenin içerisine yarım yemek kaşığı tuz ekleyerek patlıcanlarımızı suyun içinde bekletelim. Aynı şekilde diğer patlıcanımızı da ayarlayıp suyun içine koyalım. Patlıcanlarımızın acısını çıkartmak için arkadaşlar ve az yağ çeker bu şekilde. Üzerine bir ağırlık koyup bir kenara alalım. Diğer malzemelerimizde bir tane orta boy kuru soğanım. Onları piyazlık şekilde doğrayalım. Biberlerimizin de iç kısmını çıkartıp onları da soğan büyüklüğünde doğrayalım. Aynı şekilde kırmızı biberlerimizi de yine halka halka doğrayalım. Malzemelerim hazır. 2 diş sarımsağım da var. Onu da yine küçük küçük doğrayalım ve bir kenara alalım. 2 tane domatesim var. Domateslerimizi de güzelce soyalım. Onları da halka halka doğrayalım. Malzemelerim hazır. Patlıcanlarımızı hafif sıkarak suyun içinden alalım. Çok fazla sıkmayın arkadaşlar, kırılmasınlar. Bütün patlıcanlarımızı sudan aldık ve şimdi artık tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım ve patlıcanlarımızı çok olmayacak şekilde kızartalım. Ters çevirip diğer taraflarını da kızartalım.
Patlıcanı bu şekilde kızarttığımızda gerçekten lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Ve patlıcanlarımızı tavamızdan alalım. Kalan patlıcanlarımızı da tavamıza alıyoruz ve aynı şekilde kızartıyoruz. Ve onları da tavamızdan alıyoruz. Gördüğünüz gibi sıvı yağımız bu kadar kalıyor ve bu da yemeğimize yeterli olacaktır. İlk baştan sarımsaklarımızı yağımızın içine alıp 1-2 tur çevirip kokusunun çıkmasını sağlayalım. Üzerine doğradığımız soğanı ekleyelim. Ve bir 5 dakika kısık ateşte soğanımızı kavuralım. Yakmayacak bir şekilde. Daha sonra biberlerimizi de yine soğanlarımızın üzerine alıp 2-3 dakika beraber kavuralım. Biberlerimizin de kokusunun çıkmasını sağlayalım. Hafif kavrulmuş biber ve soğanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kadar salça ekleyelim. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı ucuyla da karabiber ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada yağ koymamıza gerek yoktu arkadaşlar. Çünkü patlıcanlarımız yağlı olduğu için piştikçe yağını yemeğe salacaktır. Ve patlıcanlarımızı biber ve soğanımızın üzerine dizelim. Ve domateslerimizi de patlıcanlarımızın üzerine koyalım.
Ve üzerine yine bir çay kaşığı ucuyla pul biber ve karabiber ekleyelim. En son yarım su bardağından birazcık daha az sıcak suyumuzu ekleyip bir çay kaşığı kadar da tuz koyalım ve ağzını kapatıp pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğimiz pişmeye başladı. Görüyorsunuz hemen yağını da bırakmış. Hiç yağ koymadım. Yarım çay bardağı sıvı yağ bu yemeğinize yetecektir. Hatta daha az seviyorsanız daha da az yağ ekleyebilirsiniz. Ama 4-5 kişilik olunca, tabaklara dağılınca çok fazla yağ kalmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yemeğim hazır. Patlıcan ve domateslerimiz yumuşayıp piştiğinde yemeğimiz hazır olacaktır. Görüyorsunuz hemen altını kapattım. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Gerçekten güzel bir yaz yemeği, denemenizi tavsiye ederim. Sizden küçük bir ricada bulunacağım. Tarifimi yaparsanız, küçük bir emoji bırakırsanız yorumlar kısmında çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.